Merhaba arkadaşlar, Aşkçıyız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her çeşit sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not başarmış, İmanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerimizin özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevgili oyuncularımız ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizi izlersiniz. Geçen arkadaşlar hoşçakalın. kalın.